Merhabalar, hoş geldiniz kanalıma, mutfağıma. Bugün Firuze tatlısı tarifi vereceğim. İlk yaptığımda ben de acaba dedim ama muhteşem oluyor. Hem yapılışı kolay hem de lezzeti şahane. Şimdi hemen tarife geçiyorum. Bir adet portakalın kabuğunu rendenin ince tarafıyla rendelersek daha iyi olacak. Ben kalın tarafıyla rendeledim. Biraz e, iri oldu. Bir yemek kaşığı portakalın üzerine yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin alalım. Ben margarin ekledim. Daha sonra bir yumurtanın beyazını ilave ediyorum. Elimin sıcaklığıyla güzelce yağı bu şekilde yumuşatıyorum. Yumurtanın sarısını ayırdım. Onu üzeri için kullanacağım. Yağı bu şekilde yumuşattıktan sonra diğer malzemelerini ekliyorum. Yarım çay bardağı haşhaş, bir çay bardağı şeker, yarım çay bardağı irmik ekliyorum. Elimle tekrar yoğurmaya başlıyorum. Tereyağı iyice yumuşayana kadar. Bu arada ince dövülmüş bir çay bardağı fındık ekliyorum. İyice yoğuruyorum. Başka bir yerde unu, kabartma tozunu, vanilyayı güzelce karıştırıyorum. Elekten geçirip bu şekilde malzemenin üzerine alıyorum. Malzeme miktarlarını açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Ununu da ekledikten sonra iyice yoğuruyorum. Şöyle yumuşak bir hamur elde ediyorum. Çok sert olmayan. Şimdi şerbetini hazırlayacağız. Bir tencereye şekerini, suyunu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da portakal kabuğu ilave edeceğim. Bu şekilde bir on dakika kaynamaya bırakacağım. Karıştıracağım iyice. on dakika kaynamaya bırakacağım.
Şimdi hazırladığımız hamurdan bu kadar böyle şekil veriyorum. Elimin ortasına alıp yuvarlak hale getirip üstüne bastırıp daha sonra uçlarını sivri olacak şekilde elimle düzeltip tepsiye alıyorum. Siz başka şekillerde verebilirsiniz tabii ki ama bunun şekli bu. Tepsinin altını yağladım bu arada. Şekli bu olacak. Şerbetimiz kaynıyor. Arada karıştıralım. Bir çay kaşığı kakaonun üzerine ayırdığımız yumurta sarısını ekleyelim. Ve iyice karıştırıyorum. Bunu tatlılarımızın üzerine süreceğiz fırına vermeden önce. Şöyle bir fırça yardımıyla ya da parmağınızla sürebilirsiniz bu şekilde. Çatalla üzerine çizikler atalım. Daha şık görünsün diye. iki yüz derece fırında kızarana kadar pişirelim. İlk sıcağı çıktıktan sonra ılık şerbetin içine alıp sadece iki dakika bekletip çıkaralım. Bu şekilde bir kevgir yardımıyla her tarafına şerbet gelecek şekilde karıştıralım. Şerbetin içinde iki dakika bekletip çıkaralım. Gerçekten çok güzel oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Muhteşem oluyor. Şerbetin içinde bırakmıyoruz. Üzerine şerbet de dökmüyoruz. Sadece şerbete batırıyoruz. otuz kırk saniye bekletip çıkarıyoruz. Her tarafına şerbet gelecek şekilde. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı, ufak da olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.